Arkadaşlardan duydum Ahmet Bey e, Güneydoğu'daki e, P K K hakkında yani orada ölen teröristlere de yazık, askerlere de yazık demiş.
Orada ölen askere de, orada ölen gerillaya da yazık. Bu iş bitmeli ve Türkiye'de geçmişten beri binlerce yıldır birlikte yaşayan insanlar yine kardeşçe, yine dostça, yine güzellikler içerisinde yaşamalı.
Ben de orada askerlik yaptım. Hani oradaki teröristlere neden yazık?
Benim için ölen her insan insandır. Bugün Türkiye'yi bu duruma getiren insanların düşünmesi gereken bir konu. Ben sadece şunu, şunu söylüyorum. Biz ülkemizi çok seviyoruz. Lazını da, Çerkezini de, Kürdünü de, Türkünü de. Bu anlamda kim ölürse ölsün tabii ki hoşumuza gitmez. İnsan ölüye sevinir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil böyle bir şey yani.
Ölüye sevinilmez de ülkeyi bölmek uğruna yani ne bileyim o tür faaliyetlerde bulunan insanlardan ne bileyim yani.
Bu başka bir şey. İnsanların ideolojik ya da siyasi yapısını boş ver. Ben ölen insanlara üzülüyorum. Kim ölürse ölsün. Dün yangında ölen, bugün sokakta ölen ya da trafik kazasında ölen ya da polis ya da asker, bütün askerlerimize, bütün polislerimize, dağda ölen bütün insanlarımıza çok üzülüyorum. Bu bir kötü bir şey mi yani sence yani?
Ne diyorsun?
Haklı ama.